Herkese günaydın. Bu sabah fesleğen kokusuyla uyandık. Toplayacağız. Böyle sepetimize topladım zaten daha önceden bir miktar. Kurutacağım. Ben fesleğeni dolmalara çok yakıştırıyorum. Biber dolmasına, yaprak sarmasına bile koyuyorum. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Konuşan ıhlamur ağacında da zaten fesleğen çayının tarifini veriyorum. Fesleğen çayı Ermene'ye has bir bitki çayı. Oldukça faydalı. Biz çok seviyoruz. Kitabımı okuyanlar fesleğen çayını hatırlayacaklardır. Deneyin derim. Bize hemen toplayacağız, yıkayacağız, kurulayacağız ve gölgede kurutacağız kararmaması için. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.